Amca dört ekmek alacaktım.
Ekmek mekmek yok, git aşağı fırından al.
Amca versene ya.
Yürü lan!
Kusura bakma ama bokunla bile kavga ediyorum.
Ben senden tarhana istedim.
Yoğurt çorbası yap dedim.
Hadi çabuk tarhana getir bana hadi.
E, şimdi artık küçük esnafın ayakta durması çok zor. E millet televizyonda ne görürse onu istiyor. E, siz de bu yaştan sonra başka iş yapamayacağınıza göre millet artık paketin içine bakmıyor ki. Herkes dışına bakıyor.
Hasta mısınız lan siz? Ben ne yapacağımı biliyorum.
Hem niye öptüreyim ki ben sana?
Ya Engin.
Nereden?
Bak burası görüyor ama burası görmüyor.
Bu çocuk görmüyor galiba. Karanlıkta ondandır.
Doğuştan olan ve beyindeki göz sinirlerine baskı yapan artıkların kalması.
Ya ama o daha çok küçük ya.
Gözlerini kapat şöyle iki adım yürü bakalım, becerebiliyor mu? Ben her gece deniyorum, beceremiyorum.
Ben de kurtulam inşallah.
Her şeyi Allah mı yarattı?
Her şey.
Tek başına mı?
Tek başına.
Beni de mi?
Seni de.
Niye beni kör yarattı? Anneciğim ne olur anne. Ne olur söz yemek bile yemeyeceğim anneciğim. Ne olur verme.
Mutlu oldun mu?